Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Rainbow Six Siege oynuyoruz. E, şimdi hız, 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 <laughs> hızlı karşılaşma oynayacağız. Girdik. Aa, paket gelmiş. Paket açalım. Bakalım. Arkadaşlar size söyleyeyim, benimki kasıyor, bilgisayarımdaki yani kasıyor. Zofia bende yok, bir dakika, bu hangi unuttum. İşte arkadaşlar bende azıcık kasıyor. O yüzden özür dilerim. Ama PlayStation'da da indirili arkadaşlar. İsterseniz PlayStation'dan da oynayabilirim ya da bundan da oynayabilirim. Ne yani siz söylerseniz ben oynarım. Hile, hilelendi, hilelendi. Evet, çok iyi bir cümle. Hilelendi. <laughs> Engellendi. Biz sadece üç kişi miyiz? Lan operatörler göstermedi. Ha. Lan ha. Pus pus mu seçsem? Mute mu seçsem? Bandit mi seçsem? Caveira mı seçsem? Caveira. Huy. Dodge Smoke. Alibi. Evet arkadaşlar. Anam ses açmayı unutmuşum. Başladık arkadaşlar. İnşallah sesim gelmiştir arkadaşlar. Reload. Aha. Burada kim varmış? Lan. Eğimsizim. Lan. Nasıl? Lan. Lan. Kırılmıyor. Arkadaşlar bakın. Ana. Anam. Geldiler. Ana. Lan. Daha mouse'a tıklayamadım arkadaşlar. Evet, dürbünün çok iyi. Of be. Lan.
Smoke. İyi misin? Lan Smoke orada ya. Doğru, sersemlemişti. Bruh. Anam. Onu nasıl öldüremedim? Neyse. Oradaydı kanka. Güzel. Niye şeyle vuruyor ki? Arkasından gelebilir. Heh. Kanka ne yapıyorsun? Bakalım. Buralarda var mı? Yok. Kral be. Uy! Tek attı. Kral. Tek atmadı da vurmuştu tabii. Güzel oynadı. Bakalım kaç kill var. Dodge'un. iki, üç. Bizim en iyi üç. En kötü sıfır. Ve bir ölme. Tabii ki ben. <laughs> Çünkü kötü oynuyorum. Şimdi ne seçsem Pulse seçeyim. Özelleştir diyelim. Çok güzel olsun. Wait. Dodge Toki. Dodge. Çok iyi. Niye buraya koydun? Ben ben geçeceğim. Şimdi kapatırım. Tamam. Olamaz. Taramam saptandı. Bakalım. Heh, ben buraya pustum. Pusum zaten. Bakalım bir daha arayalım. Ses geliyor. Anam.
Geldiler. Sensör deployed. Abi ne diyorum be abi, gözünü seveyim be abi. Lan. Leon. Leon mu? Orada. Bir yerden geldiler. Abicim. Kanka ne yapıyorsun? Yine bana geldi. Şurada bir şey var. Adam var. Ha, savun. Aha adam geberdi. Lan ne yaptım? Gebereceğim. Uy, cici. <laughs> Sanki kilim var ya. Ama adama bak be. Abi. G G yazmışlar. G G. G G yazacaksa G G yazması lazım. Bruh. Kaptano. Blitz. Kaptanlığı mı? Y. Box. Pardon. Buçuk. <laughs> Finka. Fuse. Blitz. Maverick. O Maverick. Maverick. Güzel Maverick. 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 Yes. Yes. Hı. Rakip tespit edildi. Lan. Aha. Şimdi girmeyelim.
Ulan pardon. Nereden gidiyorlar bunlar ya? Beni dışlıyorlar, olamaz. Aha giriyorlar. Orada Ela var. Caveira var. Lan ne oluyor? Bir şey mi attılar bana? Bana ne? Lan ne oluyor? Aha geberttim. Oha. Kill aldım ilk defa. <laughs> İlk defa değil de. Yeah, G G G G G G bro, come on. <laughs> Yes, bir killim var artık. Bakın. Ne? Benim killim yok mu? Neyse, yardımım var. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben ona bir kill sayıyorum. Çünkü sıktım yani. Öldürdüm. Bay bay. Bay bay. <laughs>